Business Class'tan merhaba. Bugünkü konuğum Sodexo Genel Müdürü Sinan Fındıkoğlu. Hoş geldiniz Sinan Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, yeni bir görev değil mi? Bir buçuk yıldır Sodexo'dasınız ama Türkiye Sodexo yirmi yıllık bir geçmişi olan yemek firması diyebiliyoruz.
Doğru. Doğru, doğru.
Doğru mu biliyoruz?
Daha çok öyle tanınıyoruz, haklısınız. Ee, ciromuzun da yüzde yetmiş beşi kadar yemekten geliyor. Ee, ama esas tesis yönetim hizmetlerinde büyümenin arayışı içindeyiz şu anda. Gelecek yıllarda orada ismimizi daha çok duyacak müşteriler.
Evet, enteresan işler yapıyorsunuz. Ee, tesis yönetiminde geçenlerde bir haber okumuştum. Epey oluyor. Ee, Karadeniz'deki petrol arama platformunun bakım, hizmet, yemek servisini siz veriyormuşsunuz. Beş yıldızlı otel hizmeti veriyoruz falan diye bir haberiniz vardı. Yani bir böyle hani enteresan üniteler var, e, sanayi sektörleri var.
Evet.
E, Türkiye'de sanayi sektörlerinde e, toplu yemek kültürü nasıl gelişiyor? Dışarıdan mı alıyorlar daha çok? Pazar nasıl paylaşılıyor?
Vallahi şimdi burada çok ciddi bir pazar büyüklüğü var Türkiye'de ve hani sizin de bildiğiniz gibi iki bin dört yılından bugüne gelene kadar Türkiye'nin gayri safi milli hasılası ikiye katlandı. Dolayısıyla çok gelişen, heyecanlı bir pazar Türkiye. Ee, özellikle fabrikalarda, endüstride bu işi kendi yapmaktan artık dış kaynak kullanımıyla yapan yemek firmalarıyla e, yapmaya, çözmeye giden bir trend var ve artan da bir trend var. Bu anlamda biz de e, segmentlerde ihtisaslaşmaya başlıyoruz. Yani iki bin on ikide yapmış olduğumuz stratejide artık demir çelikte, otomotivde, ilaç sanayinde, e, finansta, eğitimde ve sağlık sektöründe e, ihtisaslaşıp oradaki müşterinin günlük ihtiyaçlarını, ekosistemini daha iyi anlayan, onların gelişmesiyle gelişen, küçülmesiyle küçülen, böyle onlarla birlikte nefes alan bir...
Bu belli sektörler seçmişsiniz anladığım kadarıyla.
Doğru.
Neye göre seçtiniz?
Şimdi biz bir hedefleme çalışması yaptık iki bin on iki yılında. Bu metodoloji şöyle. E, Türkiye'de var olan sektörlerin, segment diyoruz biz buna, segmentlerin büyüklükleri, ekonominin büyümeleriyle büyümeleri, küçülmeleri, ekonomideki şoklardan ne kadar etkilendikleri, kar oranları.
Yani sizin için güvenilir, güvenilir, büyüme potansiyeli yüksek.
Evet, evet. Evet. Bütün bu şeyleri üst üste koyduğumuz zaman e,
Birinci sırada kim var?
E, demir çelik var, e, otomotiv var, e, ilaç sektörü var, makine var ve e, bankacılık sektörü var. E, burada çok ilginç bir nokta da şu, e, hükümetin açıklamış olduğu teşvik paketinde de teşvik verilen sektörler bununla e, çok şey paralel örtüşüyor.
Örtüşüyor. Hı.
Dolayısıyla biz bu çalışmayı teşvik paketi açıklanmadan bir dört beş ay önce yapmıştık. Orada da e, doğru yaptığımızı anlamış olduk, teyit olmuş oldu böylece.
Evet. Evet. Peki kendi yemek yapanlar ve yemek sektör şeyde hazır yemek firmalarından e, hizmet alanlar, böyle bir karşılaştırma